Benim bu deneyi yapma amacım hem etil alkol fermantasyonunda şeker kullanıp karbondioksit çıkışını gözlemlemek istemem, hem de maya mantarı fermantasyonunda bazik, asidik ve nötr yani tuzlu ortamlarda fermantasyon yapıp yapmadığını gözlemlemek istememdir. Öncelikle her bir kaba birer çay kaşığı kuru mayayı koyuyoruz. Birinci kaba bir çay kaşığı karbonat, ikinci kaba bir çay kaşığı ozon, üçüncü kaba bir çay kaşığı tuz, dördüncü kaba bir çay kaşığı limon suyu, beşinci kaba bir çay kaşığı portakal suyu ve her kaba ikişer çay kaşığı ılık su koyacağız. Birinci ve ikinci kabımız bazik ortamı, üçüncü kabımız nötr ortamı, dördüncü ve beşinci kabımız asidik ortamı temsil ediyor. Deneyimizin sonucunu görmek için yaklaşık otuz dakika bekleyeceğiz. otuz dakikanın sonunda şekerli ve asidik bir ortam olan portakal suyundaki mayaların fermantasyon yaptığını, yine asidik bir ortam olan limon suyundaki fermantasyonun çok daha az olduğunu, nötr ortamda hiç fermantasyon yapılmadığını, yani mantarların tuzlu besin olarak kullanmadığını, bazik ortamlardaki fermantasyonun ise asidik ortamlara göre daha az olduğunu görmüş oldum.